Herkese merhabalar. Araplar bizi ihanet mi etti konusu gün geçmiyor ki tekrar gündeme gelmesin. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuya değindi ve hadi oradan öyle bir şey söz konusu değil şeklinde açıklamalarda bulundu. Bugün Doktor Mehmet Mazlum Çelik ile birlikte Araplar bizi ihanet mi etti etmedi mi bunu konuşacağız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam malumunuz Araplar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadelerini de dinlediniz. Ne düşünüyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz bu konuyu?
Şimdi buna girmeden evvel e, bazen zaman zaman izleyicilerimiz konuşuyorsunuz da siz kimsiniz diye <laughs> soruyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Onunla ilgili bir iki bir şey söylemek icap edebilir. Şimdi ben ona geçmeden önce bir fıkra anlatayım.
Evet hocam.
Fıkra değil aslında, bir hikaye. Bizim Fahrettin Kerim Gökay diye bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı. Bu zat-ı muhterem aynı zamanda da İstanbul Valisiydi. Aynı zamanda üniversite hocasıydı. Aynı zamanda ordinaryus profesördü. Şimdi İstanbul'a o dönemin Yugoslavya Devlet Başkanı Tito geliyor. Ee, bu da bunu karşılayacak. İşte Tito uçaktan iniyor. Fahrettin Kerim Gökay karşısına geçiyor. Diyor ki efendim diyor ben İstanbul Belediye Başkanı, İstanbul Valisi, Ordinaryus Profesör Fahrettin Kerim Gökay. Tito da duruyor duruyor. Öyle mi diyor. Memnun oldum diyor. Ben de Tito. Bu kadar. Biz tabii ki uzun yıllardır Independent Türkçe başta olmak üzere birçok yayında özellikle gönül coğrafyası dediğimiz bölgeler Irak, İran, Suriye, Filistin, Sudan, Umman, işte Türkiye Cumhuriyetler, Balkanlardaki izlerimiz üstüne edebi, tarihi ve kültürel meseleleri yazmaya çalışıyoruz. Bu konuda da e, elhamdülillah diyelim. Bilenler biliyor, bilmeyenlere de selam olsun diyelim. Tanış olmuş oluruz.
Güzel bir arşiv oluşturdunuz zaten.
Ee, inşallah daha da geliştirmek en büyük arzumuz, en büyük niyetimiz bu.
İnşallah.
Şimdi soru çok hassas bir soru.
Evet. Araplar bizi ihanet etti mi?
Şimdi hocam iki tane atasözümüz var. Şimdi diyor ki bir, bir tane atasözümüzde işte Galat-ı meşhur, lügat-ı fasihten evladır. Bu meseleyi bir bu şekilde ele alanlar var. Yani diyor ki evet diyor bu yalandır ama diyor gerçek bir gibi bir yalandır. Genelde Araplar bize ihanet etti mi meselesi bu şekilde ele alınıyor. Bir atasözümüz daha var. Ne o? İşte şuyu vukuundan beterdir. Kulaktan kulağa yayılan şeyin yalanı olduğu hadisenin kendisinden çok beter bir şeydir. Bence meseleyi bu zaviyeden, bu çerçeveden ele almak lazım. Şimdi Arap isyanlarına geçmeden önce şunu söyleyelim. Osmanlı Devleti'nde gerçekleşti bu hadise, öyle değil mi?
Tabii tabii.
Osmanlı Devleti'nde ben size isyan eden bazı milletleri söyleyeyim. Şimdi Arnavutlar da isyan etmiştir. Efendime söyleyeyim Kırım'daki Kırım Hanları da isyan etmiştir. Kürtler de yeri gelmiş isyan etmiştir. Ama isyanların yüzde doksanını kim yapmıştır biliyor musunuz?
Osmanlı'ya yüzde doksan en fazla isyan eden halkların başına Türkler geliyor. Biz bunlara da Celal isyanları diyoruz.
Celal isyanları, evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bundan hareketle e, Türkler bizi arkadan vurdu diyebilir miyiz? Hain diyebilir miyiz?
Mümkün mü?
Efendime söyleyeyim, Kürtler isyan etmiş. Onlar da, onların da bir kısmına Celal isyanları diyoruz. Ee, Osmanlı'nın tabiriyle Kürdistan bölgesinde çoğu vergi kaynaklı ya da valilerle yaşanılan problemlerden dolayı ya da aşiretlerin kendi içerisindeki iktidar meselelerinden dolayı bazı isyan hadiseleri meydana gelmiş. Şimdi kalkıp Kürtler tarihte bizi arkadan vurdu demek doğru mudur? E işte Kırımlar içinde değil. Ama iş Araplara geldiği zaman Araplar bizi arkadan vurdu. Şimdi hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Birinci Dünya Harbi bin dokuz yüz on dört senesinde başladığı zaman Osmanlı Devleti'nin en önemli cephelerinin başında Güney cepheleri geliyordu. İşte Mısır, efendime söyleyeyim, Filistin, bunlara Kanal cephesi diyoruz vesaire. İngiliz stratejisi, yani bunların stratejisinin hepsinin başında General Allenby isminde bir zat var. General Allenby'nin organize ettiği bazı adamlar bulunuyor. Bunların başında Lawrence geliyor. Şimdi ona da bir parantez açalım. Orada da bir cehaletimiz var. Onu da bir arındıralım müsaadenizle. Lawrence, efendime söyleyeyim, Gertrude Bell, sonra Winston Churchill, Allenby, Harrington, yani bunlar e, İngiliz tarihine damga vurmuş isimler. Bunların hepsinin kahir özelliği bunlar Doğu uzmanları, şarkiyat uzmanları isimlerdir. İşte Mısır'ı çok iyi bilirler, Anadolu'yu çok iyi bilirler, Filistin'i çok iyi bilirler. Peki neden? Bunların tamamı e, Oxford Şarkiyat Enstitüsü dediğimiz bir enstitünün yetiştirmesi olan isimlerdir. E, arkeoloji çıkışlı. Orayı karıştırmak, orada isyan çıkartmak için bir devlet aklını devreye sokmuş. Bunun için de çaba göstermiş. Bunun için de elinden geleni ardına koymamış. Arapların başta olmak üzere ve diğer halkların, Kürtler de buna dahildir. Orada Türklere Osmanlı'ya karşı isyan etmeleri için bin sekiz yüz elli yılının başından itibaren bir devlet politikası olarak adam yetiştiriyor. Strateji geliştiriyor. Yani e, Birinci Cihan Harbi on dörtte başladığını biliyorsak zaten altmış yetmiş yıllık bir politika olarak İngiltere orayı karıştırmak, orada isyan çıkartmak için bir devlet aklını devreye sokmuş. Bunun için de çaba göstermiş. Bunun için de elinden geleni ardına koymamış. Fakat bütün bunlara rağmen bin dokuz yüz on dört yılında direkt sonuçtan başlayalım. Bu sonucu da e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Genelkurmay Başkanlığı ve yine Türkiye Cumhuriyeti Devlet Arşivlerinin verilerine, elimizdeki belgelere, ki bu verilerin önemli bir kısmı bin dokuz yüz yirmi yedi yılından itibaren yayınlanmaya başlamıştır. Yani Cumhuriyet dönemindeki kayıtlardan hareket ederek şunu görüyoruz.
İngiltere o bölgede isyan çıkartmak için şöyle bir hedef koymuş. iki yüz bin Arap'ın silah altına girip Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmesi. Buna göre bir bütçe ayırmış, buna göre bir strateji, e, tabii buna göre bir strateji belirlemiş.
Çok ciddi bir planlama.
Peki Osmanlı Devleti'ne en şaşalı isyana katılan Arap sayısına bakalım. Genelkurmay arşivlerine göre ve devlet arşivlerine göre bu rakam on beş bini bulmuyor. Bu on beş binin içerisinde de en toplu şekilde hareket edip e, silah çatan birlik sayısı sekiz yüzün üstüne geçmiyor. on beş rakamına çıktığında bu para akışı kesildiği anda da dağılan bir güçten bahsediyoruz. Demek ki zaten İngiltere bu hedefine hiçbir zaman tam anlamıyla ulaşamamış. Peki şu yok muydu? O dönemde cereyan eden bir Arap milliyetçiliği yok muydu? Olmaz olur mu? Suriye bunların başında geliyordu. Lübnan'da olmak üzere Mısır'da ve diğer bölgelerde yükselen bir Arap milliyetçiliği var idi. Bunu hiç kimse inkar edemez. Bu Arap milliyetçiliğini biraz yakından incelemek gerekiyor. Bu Arap milliyetçiliğinin bir ihanet boyutuna varıp varmadığını incelemek gerekiyor. Arap halklarının nazarında bir karşılık olup olmadığına bakmak gerekiyor.
Evet, yani Araplar gerçekten bunu nasıl değerlendiriyorlar?
Sonuçlar üzerinde konuşmamız gerekiyor hocam. Burada da e, bence en güzel veri bu isyanın aktörlerinin savaş sonrasında söylediklerine, yapıp ettiklerine bakalım. Öyle değil mi? Çünkü biz ne diyoruz? Araplar bizi arkamızdan vurdu, Araplar bize ihanet etti diyoruz. Araplar ne diyor biliyor musunuz? Osmanlı İslam'a ihanet etti, Türkler İslam'a ihanet etti diyorlar. Yani kendi kalkışmalarını hiçbir zaman şu şekilde söyleyemiyorlar. Bugün bile. Biz bağımsız bir devlet istiyorduk. E, biz Arap'tık. E, halifelik de bizim hakkımızdı. Kalktık isyan ettik arkadaşım. Ne var bunda? Diyemiyorlar.
Bu bile aslında çok şey değil mi hocam?
Bugün bile denemiyor. Çünkü ya çünkü siz bu harekete kalkıştıktan sonra bölgedeki bütün Müslüman ülkeleri İngiliz boyundurluğunun altına girdi. bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren sizin mahremimiz, sizin demeyeyim bizim de mahremimiz dediğimiz Kudüs İsrail işgaline girmeye başladı. Öyle değil mi? Yani bu isyan en büyük zarabı Araplara ve Müslümanlara verdiği için o isyanın aktörleri hiçbir zaman kalkıp şunu söyleyemezler. Biz e, bu isyanı Arap milliyetçiliği için, Arap kimliği için verdik diyemezler. Diyemediler de zaten. Bunu biz nereden anlıyoruz? Kral Abdullah'ın Osmanlı'ya niçin ihanet ettik diye bir kitabı var. Bilmiyorum okumanız nasip oldu mu?
Hı. Yok, hayır hocam.
Okumanızı tavsiye ederim. Ne diyor biliyor musunuz? Biz asla diyor devlete isyan etmedik. Bak devlet derken kendi devleti olarak kabul ediyor Osmanlı'yı.
Evet evet, sahipleniyor.
Biz diyor asla devlete isyan etmedik. Biz diyor hükümete isyan ettik.
Aidiyet.
İttihatçılara isyan ettik. Daha da ileri götürüyor. Diyor ki Sultan Abdülhamit iktidarda olsaydı tövbe diyor bir tane kurşun sıkmazdık. Ve Daha da ileri götürüyor. Burada da bırakmıyor. Yani bu benim e, şeylerim değil, söylemlerim değil. Türkçe'ye elli kere çevrildi. Kitapta orada duruyor.
Evet.
Ve diyor ki ya diyor biz devlete değil hükümete isyan ettik, İttihatçılara isyan ettik. Eğer Sultan Abdülhamit iktidarda olsaydı bunu da yapmazdık. Ama diyor vallahi diyor sonuçların böyle olacağını bilseydik bunu da yapmazdık yani.
Hı.
Hani Sultan Abdülhamit olmasaydı da biz bu isyanı yapmazdık. Kral Abdullah bu anlamda nedamet getiriyor.
Evet.
Böyle bir yaklaşım var. Peki soru şu. Tablo burada. Devlet arşivleri bu şekilde konuşuyor. Genelkurmay Başkanlığı'nın verileri ortada. Yani külli bir isyan yok. E buna rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Galat meşhur olan bu sözün arka planı ne? Ulus, ulus devlet hocam.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz yirmi üç yılından itibaren ulusalcı bir anlayışı devletin ruhuna işletti. Bu anlamda kurtulması gereken bagajları bulunuyordu. Bu bagajların başında da Arap coğrafyası ve İslam medeniyetinin bazı unsurları vardı. Bundan kurtulması gerekiyordu. Ve bu unsuru harekete geçirebilmek için bir düşman yaratımı gerekiyor. Bu düşman yaratımı içerisinde de en uygun söylem, en uygun diskur Arap düşmanlığıydı.
Evet.
Araplar bize ihanet etti ya, biz gittik Müslümanlar için kan döktük, kanımız döküldü ama bu adamlar geldi bizi arkadan vurdu. Ne kadar ajite eden bir düşünce, öyle değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle.
Siz bunu söyledikten sonra kim size bir şey söyleyebilir? İster Türk ulusalcılığı yaparsınız, ister, isterseniz sekülerizmi bu şekilde empoze edebilirsiniz. Hani kendinizi Arap'tan ayırt etmeniz gerekiyor. E, bu, bu söylem bu tarafta bu şekilde işler. Aynı şekilde Arap tarafında da farklı şekilde işletildi. Şimdi Arap devletçikleri kuruldu, devletleri kuruldu. Kimisi emirlik olarak kuruldu, sonra bağımsız devlete dönüştü. Mesela bunların başında Ürdün geliyor.
Evet, evet.
Ee, Kral Abdullah'ın akıbetine bakalım hocam. Allah'ın sopası yok. Yani Kral Abdullah kendisi diyor keşke bunu yapmasaydık. Yani farklı bir yol bulsaydık. Hani Türklerle uzlaşsaydık, anlaşsaydık da savaştan sonra coğrafyamızı baştan birlikte şekillendirseydik diyen adamın akıbeti çok ilginç.
Neler gelmiş.
Ne oluyor biliyor musunuz hocam? bin dokuz yüz elli bir senesinde Lübnan Başbakanı Ürdün'ü ziyarete geliyor ve Suriye'nin milliyetçileri bu adamı öldürüyorlar. Suriye Devlet Başkanı Ürdün'de öldürülmesinden dolayı Kudüs'te bir gıyabi cenaze namazı merasimi tertipleniyor bir cuma günü. Ve Kral Abdullah, ki Kral Abdullah yani öz eleştirisini yapan bir adam. Bu adamlar Türk, çok iyi Türkçe konuşur, Türk kültürünü çok iyi bilir, İstanbul'da uzun süre yaşamışlar. Yani İngilizlerin e, rüzgarına kapıldıkları için içlerinde hep bir ukde var. Diyeceksiniz ki ya bu adamlar kral olmuş, emir olmuş, yani bu, bu tür şeylere sahip olmuşlar. Bunlar İngilizlerin sayesinde olmadı mı diye soruyor. Hayır, öyle bir şey yok. Osmanlı zamanında da Osmanlı da bunlara buna yakın vazifeler, makamlar zaten takdim tahdis ediyordu. Böyle bir sıkıntı da yoktu. O yüzden onların içinde de hep sonradan böyle bir burukluk vardı. Neyse, bin dokuz yüz elli bir senesinde Ürdün emiriyken Ürdün kralı olan Kral Abdullah Kudüs'e geliyor.
Cenaze merasimine katılmak için. bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde de İsrail kuruluyor. Büyük bir katliam sonucu, büyük katliamlar sonucu ve Filistin halkı çok öfkeli.
Tabii. Hı hı.
Arap halkları çok öfkeli.
Daha çok taze.
Suriye halkları da öfkeli. Ve mesela Suriye'de Baas rejimi devrimini gerçekleştirirken ne diyor biliyor musunuz? ellilerin ortasında. İşte diyor Osmanlı'yı şimdi yıktık. Tamam mı? Yani hala Osmanlı'nın ruhu Arap halklarının içerisinde çok güçlü. Bizim Türklerden daha güçlü biliyor musun? Yani biz bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde bırakın Osmanlı'ya dair bir şey söylemeyi vesaire. Yani biz yeni yeni ezanı Türkçe'ye çevirip böyle bazı yeni kazanımlar elde etmeye çalışıyoruz. Arapların içerisinde bu tartışma daha güçlü. Çünkü Arap halkları liderlerine diyor ki siz diyor kalktınız. Ee, tabii o dönemde liderleri değildi ama sonra İngilizler bunları liderleri yaptı. Siz diyor kalktınız isyan ettiniz. Bu isyanın neticesinde de aha diyor görüyorsunuz halimiz. Yani e, İngiliz geldi, Fransız geldi gitti, şimdi Yahudi geldi, Siyonist geldi. Biz bununla uğraşıyoruz. Bunun bir tek müsebbibi var, o da sizsiniz. Ve bunun en yoğun biçimde yaşandığı ülkeler diyelim bugün, aslında o tabirler de eleştiriye açık. Filistin halkları, Suriye halkları, Irak halkları, bunların önemli bir kısmı liderlerine karşı bir öfkeyle dolu.
Suriye.
Yani İsrail'in her kazanımından sonra neredeyse bir lanet etme noktasına gelmiş durumdalar. bin dokuz yüz elli bir senesinde Kral Abdullah Kudüs'e geliyor gıyabi cenaze namazı için ve e, Mustafa Aşvi isminde Filistinli bir genç Kral Abdullah'ı, yanında da sonradan kral olacak torunu Hüseyin var. Birlikte namaza katılıyor. Daha küçük bir çocuk. Hocam e, Kral Abdullah'ı ateş ederken kalabalığın o dönemdeki görgü tanıklarının ifadesi ki bir tanesi Allah rahmet eylesin e, kendi ağzıyla da orada olanlardan birisinin de anlattığı bir husustu. Bilme, dinleme imkanımız oldu bunun şahitlerinde. Diyor ki Mustafa Aşi ateş ederken şöyle bağırıyordu. Hain, sen veli nimetine ihanet ettin, Osmanlı'ya ihanet ettin diye ateş ediyordu. Bugün, yani o gün için söylüyorum, bugün İsrail'in bu aymazlığı, bu cüreti, bu işgallerin arkasında sizin suçunuz var. Sizin elleriniz kirli, sizin elleriniz kan. Oysa Kral Abdullah da yazdığı kitapla da sonrasında Türkiye ile kurmaya çalıştığı ilişkilerle de aslında o vicdan azabını içinde taşıyan bir lider.
Evet.
Fakat şunu soracaksınız, Arap tarafında, Arapların gözünde mesele nasıl? Yani Türkler ihanet ettiniz diyor ya, Araplar nasıl bakıyor?
Evet. Evet.
E onlar da kendi ulusal e, kimliklerini inşa etmeye çalışıyorlar. En büyük sıkıntı, ya siz geldiniz, Türkler gitti, kargaşadan, kandan başka bir şey görmüyoruz. Bunlar da diyorlar ki kendi halklarına, şeylerine, Türkler İslam'a ihanet ettiler diyor.
Yani padişah kalmış olsa mesela diyor son büyük padişah olarak Abdülhamit'i gösteriyorlar.
Tabii.
Abdülhamit kalsa biz niye ihanet edelim? Biz İslam'ın şerefini, namusunu korumak için isyan ettik. Ya tabii ki bunları tartışabiliriz. Tabii ki bunları eleştirebiliriz.
Hı hı, o tartışmalı ama söylemleri o.
Şimdi toparlayayım hocam.
Tabii.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en güvenilir arşivleri Genelkurmay ve devlet arşivleridir. Öyle değil mi? Devlet arşivlerinin verileri, istatistikleri bize şunu gösteriyor ki toplu bir isyan söz konusu değil. Bu sadece Araplar için değil yani. Mesela Sudan'da Sudan Sultanı Ali Dinar, Senusiler, Umman ve daha diğer birçok bölgede Birinci Cihan Harbi'nde hani kitlesel olarak en büyük müttefiki Osmanlı'nın Araplardı. on beş bin, bakın on beş bin e, silahlı isyancıdan bahsediliyor devlet arşivlerimizde, Genelkurmay arşivlerimizde. Peki Osmanlı'nın silah altına aldığı Arap sayısı kaçla izah ediliyor? Hocam yüz binlerle. Sadece Araplardan oluşan alaylar var, seyyare birlikler var. Bunun sayısı sınırı yok.
Devede kulak kalıyor on beş bin.
Ama şunu da söyleyelim, şunu da belirtelim. Mesela Arap isyanına katılan liderlerin bu anlamda en fazla kullandıkları şeylerden birisidir. Diyorlar ki Arapları diyor Türkler silah altına alıyor ama işte e, bölgeyi korumak için değil de işte Çanakkale'ye gönderiyor, ne bileyim Sarıkamış'a gönderiyor, şuraya buraya gönderiyor. Hani kendi evinden uzağa gönderiyor. Burada da şu var, İttihat ve Terakki yöneticileri özellikle Enver Paşa, işte Cemal Paşa, Talat Paşa, bunların kendi aralarındaki konuşmalarına bakıyoruz. Evet, hükümet içerisinde de bir tedirginlik var. Yani acaba gerçekten İngilizlerin planı tutup da iki yüz bin Arap bize karşı isyan ederse korkusu var ve buna göre de devlet bir takım tedbirler alıyor.
Tedbirli davranıyorlar.
Fakat bu tedbirler işte sonrasındaki o e, diskurun gelişiminde de etkili oluyor. Özetle şunu söyleyelim. Araplar kesinlikle kitlesel olarak Osmanlı Devleti'ne karşı bir ihanet kalkışması içerisine ya da silahlı bir kalkışma içerisine girmedi. Bizim kendi arşivimize, kendi belgelerimize, kendi bilgilerimize göre en fazla silahlı unsur sayısı on beş bine kadar çıkıyor. Bu Arap kaynağı değil, senin kendi devlet kaynağın. Herkese de açık, arşivler orada duruyor. E, fakat sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulusalcı bir yaklaşımla, ulusal devlet anlayışı içerisinde Arapları bir tukaka yaptığını kabul etmemiz gerekiyor. Biz bunu nasıl yapıyorsak aynı şekilde Arap devletleri içerisinde de Türklere karşı İslam'a ihanet ettiler, Müslümanlığa ihanet ettiler şeklinde bir yaklaşım var. Onlarınki de yalan ve yanlış, buradaki de yalan ve yanlış. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp bu sözleri söylüyorsa bunun aksini söyleyecek hiç kimse kendisine tarihçi demesin. İdeolog desin, siyasetçi desin, şu de, bu, bunu diyebilir. Yani devletin böyle kitlesel bir sorunu yok. Öyle bir şey olsa mesela Ermeniler konusunda bu oldu. Ermenilerin kitlesel bir isyana teşebbüsleri bulundu. Devlet ne yaptı? Tehcir etti. Başka tedbirler aldı. Bölgede böyle kitlesel bir tedbir alınmadı. Ama Haşimilerle de kavga edildi. Bunu da inkar etmemek lazım.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.